Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Tek tek hamur açmaya uğraşmadan herkesin kolaylıkla yapabileceği çok kolay ve pratik bir yöntemle hazırladığım, dışı biraz çıtır ama içi kat kat yumuşacık peynirli kolay açma poğaça tarifi hazırladım bugün sizler için. İnanın bu yöntem çok kolay. Çünkü tek tek hamur açmıyoruz. İki tane hamuru aynı anda tek seferde açıyoruz. Bu yöntem gerçekten çok pratik ve herkes kolaylıkla yapabilir. Bu sayede hamurlarımız daha büyük ve daha ince oluyor katları. Detayları kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Tarifim için ilk olarak bir buçuk su bardağı süt ve bir su bardağı suyu bir cezveye aldım ve biraz ısıtıyorum. İki tane büyük boy yumurtam var. Beyazını ve sarısını ayırmıştım. Şimdi ben yoğurdu evde kendim mayalıyorum ve yoğurdu yeni kullanmaya başladığımızda böyle kenarında e, suyu birikiyor. İşte bu suyunu ben böyle hamur işlerinde kullanıyorum. Varsa sizin de elinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Ama yoksa elbette süt ilave edebilirsiniz aynı ölçülerde. Ve yoğurt kullanacak olursanız yoğurdunuz lütfen ekşi olmasın. Yoğurma kabıma bir su bardağı sulu kıvamda yoğurt, bir su bardağından iki parmak kadar eksik sıvı yağ, iki tane büyük boy yumurtanın beyazını aldım ve öncelikle sıvı malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Ilıktan biraz daha sıcağa yakın olarak ama kaynar olmayan su ve süt karışımını da sıvı malzemelerime karıştırarak ilave ettim. Bir küçük paket kuru maya ilave ediyorum. Yarım paketten biraz fazla toz maya da kullanabilirsiniz. Su ve süt karışımını biraz böyle ılıktan sıcağa yakın hazırlayalım ki yoğurt ve sıvı yağ soğuk olduğu için su ve süt karışımımız biraz sıcağa yakın olursa bütün sıvı malzemelerimizin sıcaklık derecesi aynı olacaktır. Bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve kontrollü azar azar un ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Bu aşamada bir dolu yemek kaşığı kadar göz kararı tuzunu da ilave ettim. Kullandığımız unun kalitesine, markasına göre ve yumurtalarımızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre mutlaka un miktarında farklılık olacaktır. Ben yaklaşık dokuz su bardağı kadar un kullanmış oldum. Sizler de unu kontrollü azar azar ilave edin arkadaşlar. Ve böyle e, kulak memesi kıvamından biraz daha yumuşak kıvamda özlü bir hamur olana kadar bu şekilde böyle alttan üste yumruklayarak, böyle havalandırarak hamurumuzu yedi sekiz dakika pürüzsüz hale gelene kadar güzelce yoğuralım. Hamuru ne kadar güzel hazırlarsak poğaçalarımız da o kadar güzel olacaktır.
Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Ne çok yumuşak ne de çok sert bir hamur. Üzerini kapattım ve kalın bir bezle ılık bir ortamda mayalanmaya bıraktım. Ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi elbette değişiklik gösterecektir. Yaz aylarında ince bir bezle kapatıyorum. Kış aylarında daha kalın bir bezle kapatarak mayalanma süresini hızlandırıyorum. Hamur gerçekten çok güzel mayalanmış ve kıvamını görüyorsunuz. Hamur bu şekilde güzel mayalandığı zaman poğaçalarımız daha güzel olur. Şimdi hamuru kabaca bir karıştırdım, maya kokusu çıksın diye ve tezgahıma biraz un serptim. Hamurun hepsini çıkartmıyorum tek seferde. Önce yarısını tezgahıma aldım ve eşit büyüklükte parçalara ayırıyorum. Orta boy mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Bezelerimiz biraz daha büyük olabilir ama daha küçük hazırlamanızı tavsiye etmem. Evet, şimdi on altı tane beze hazırlamış oldum ve bezelerimi bir beş dakika üzerine bir bez kapatıp dinlendirdim. İlk yapmış olduğum bezeyi tezgahıma aldım. Altına üstüne biraz un serpiyorum ve oklava yardımıyla yaklaşık böyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz hamurları. Çok güzel, çok özlü bir hamur olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor ve bezelerimiz de dinlenince bu iş daha da kolaylaşıyor. Çok fazla da un kullanmamıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bana oklavayla açmak daha kolay oluyor. Sizler isterseniz merdane ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Özellikle acemi arkadaşlar bu tarifi denesin diyorum. Büyük büyük yufka açamıyorsanız bu sizler için alıştırma olur. Ve hamurların inceliğini, büyüklüğünü sizlere yakından elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bütün hamurlarımı bu şekilde açıp hazırlıyorum. Ve hamurlar birbirine yapışmasın diye arada böyle alttakini üste alıyorum. Havalandırmış oluyorum arkadaşlar. Beklerken birbirine yapışmasın diye. Son bezemi de açtım.
Şimdi hamurların aralarını yağlayarak tepsime alacağım. Tereyağı ve sıvı yağ karışımı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. yüz gram tereyağı ve bir su bardağı sıvı yağ karıştırdım. Biraz böyle erittim, ocakta ısıttım. Ve bezelerin aralarını güzelce hiçbir yere kuru kalmayacak şekilde bolca yağlıyorum. Bu şekilde yağlayarak bütün bezeleri üst üste tepsime diziyorum. Kuru yer kalmasın, her tarafı güzelce yağlansın. Hem hamurlar beklerken birbirine yapışmasın hem de poğaçalarımız böyle güzel kabarsın, içi kat kat olsun. Katı yağ kullanamıyorsanız, sevmiyorsanız, tüketemiyorsanız arkadaşlar sadece sıvı yağ ile de hazırlayabilirsiniz. Lütfen unutmayın. Ve bolca güzelce yağlayalım. Bütün hamurlarımı bu şekilde yağlayarak üst üste tepsimde hazırladım. Şimdi bu şekilde hazırladıktan sonra hamurları üzerine bir poşet geçirip buzdolabının alt bölümünde biraz dinlendireceğim. Dinlenirken geri kalan hamurlarıma da aynı şekilde e, beze yapıp açıp bu şekilde hazırladım. Bu hamurları hazırlarken ikinci yaptığım hamurlar buzdolabımın alt bölümünde dinleniyor. Şimdi gelelim işin en kolay ve en keyifli kısmına. Açma poğaçalarımızın hamurlarını açma kısmına. İki tane hamuru oklavama aldım. Tezgahıma un veya yağ dökmeme hiç gerek yok. Hamur o kadar güzel ve esnek bir hamur ki gördüğünüz gibi dokunmadan zaten açılıyor. İki tane hamuru oklavanın üzerinde böyle sündürerek saniyeler içerisinde açıyorum. Elimle de uç kısımlarına böyle bastırıyorum. Hamurun genişlemesini, daha kolay uzamasını ve daha ince açılmasını sağlıyorum. İstediğim böyle inceliğe gelene kadar, hamur açılana kadar bu işlemi yapıyorum. Ve açmış olduğum hamuru oklavaya sarıyorum. Sararken de gördüğünüz gibi yine hamuru hafif böyle çekiştiriyorum, büyütüyorum. Evet, saniyeler içerisinde iki tane hamuru gördüğünüz gibi açtım ve oklavamdan çıkardım. İnanın çok kolay ve çok keyifli, çok pratik bir yöntem. Hazırladığım hamuru ortadan ikiye kestim. Üzerinden bastırarak böyle kapatıyorum. Tekrar böyle yuvarlak bir beze haline getiriyorum.
Sizler için tekrar göstermek istiyorum detaylı bir şekilde. Tekrar oklavama iki tane hamuru alıyorum. Elimle uç kısmına basıyorum. Basarken de kenarlardan hafif böyle esneterek büyütüyorum. Kenarlarının kalın kalmaması için. Sizler için detaylı olsun diye elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım anlaşılır oluyordur. Ve oklavayla hamuru böyle esneterek uzatıyorum, büyütüyorum. Kenar kısımlarına da elimle bastırarak büyütüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane hamuru incecik saniyeler içerisinde kolaylıkla açmış olduk. Ve şu anda bir tane bezemiz iki kat ve oklavaya sararken kaç kat olduğunu sizler düşünün. Oklavaya sararken de yine hamuru böyle esnetmeyi unutmuyorum. Hazırladığım hamurları oklavamdan çıkardım. Yine aynı şekilde ortadan ikiye kesip üzerinden bastırarak beze haline getiriyorum. Yapmamız gereken hepsi bu. İnanın çok kolay ve çok pratik bir yöntem. Bu yöntemle herkes kolaylıkla açma poğaça tarifi hazırlayabilir. Eğer ki iki tane hamuru aynı anda açamam diyorsanız bu şekilde tek tek de açabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun olmaz. Bu şekilde daha da kolay oluyor işiniz ve hamuru daha güzel büyütüyorsunuz. Yine aynı şekilde uç kısmından bastırıyorum. Kenarlardan hafif dışa doğru genişletiyorum bastırarak ve oklavayla hamuru çekiştirerek uzatıyorum, büyütüyorum. Ne kadar ince olduğunu sizler de görüyorsunuz. Şu anda hamurum iki kat oldu ve bu aşamada arkadaşlar açtıktan sonra böyle oklavaya sarmadan önce çok az sıvı yağ ve katı yağ karışımıyla yağlarsanız çok daha güzel olacaktır. Bu detayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben yağlamıştım ama videoda maalesef göstermeyi unutmuşum. Şimdi açmış olduğum bu hazırladığım hamurları ilk yapmış olduklarımdan başlıyorum ve artık poğaçalarıma şekil vermeye geçtim. İster oklava yardımıyla ister merdane ile bu şekilde hazırladığımız bezeleri ters düz ederek kahve fincanı tabağı büyüklüğünde biraz büyütüyorum. Çok esnek bir hamur, yağlı bir hamur olduğu için inanın çok kolay bir şekilde açılıyor. Ben bugün poğaçalarımı peynirli hazırladım. İstediğiniz farklı iç malzemesiyle hazırlayabilirsiniz. İsterseniz sade boş olarak da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar.
Peynirli iç harcımdan koyuyorum ve uç kısmını üzerine kapatarak poğaça hamuruma şekil veriyorum. Yani yarım ay şekline getiriyorum. Kenarlarından böyle hafifçe bastırıyorum. Çok fazla sıkıştırmayalım. Kolay açma poğaça tarifimin hazırlama şekli bu şekilde. İsterseniz böyle elinizle hazır, ters düz ederek de açabilirsiniz. Çok kolay açılan bir hamur. İsterseniz de videoda gördüğünüz gibi oklava ya da merdane kullanarak biraz böyle büyüterek iç harcından koyup ucunu kapatarak şekil verebilirsiniz. Bu yöntemi öğrendiğimden beri sürekli yapıyorum açma poğaçalarımı bu şekilde. Ve bu şekilde hazırlayıp arkadaşlar isterseniz akşamdan hazırlayın. Üzerine bir bez kapatıp bir poşete geçirerek tepsinizde buzdolabınızın alt bölümünde bekletebilirsiniz. Ertesi gün misafirleriniz gelmesine yakın çayınız demlenene kadar pişirip sıcak sıcak ikram edebilirsiniz. Yağlı bir hamur olduğu için birbirine yapışma gibi bir e, olasılığı yok. Akşamdan hazırlayıp bu şekilde sabahleyin pişirebilirsiniz. Sizler için detaylı olsun diye birkaç defa göstermek istedim. Tüm püf noktalarını atlamadan hazırlamak istedim videoyu. Biraz uzun bir video oldu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir ve göz hakkınızı lütfen helal edin. İkinci tepsi poğaçamı hazırlarken ilk yapmış olduğum poğaçalarım tepsi mayasını aldı. Üzerine bir bez kapatıp bu şekilde tepsi mayasını alması için beklettim. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bu şekilde bekledi. Çok fazla da bekletmeyelim, tepsi mayasını kaçırmayalım. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısına biraz süt ve çok az da sıvı yağ ilave ettim. Ve poğaçalarımın üzerine dikkatli bir şekilde sürüyorum. En son üzerine susam ve çörek otu karışımı serpiştirdim. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Ama her türlü çok güzel oluyor bu tarif. Mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Önceden ısıttığım iki yüz elli derecedeki alt üst fanlı ayardaki fırınıma alttan üst rafa yakın poğaçalarımı pişmesi için gönderdim. Her fırının pişirme süresi ve derecesi aynı olmayabilir. Kontrollü olalım arkadaşlar. Her tarafı eşit şekilde nar gibi kızarana kadar poğaçalarımızı dikkatli ve kontrollü bir şekilde pişirelim. Açma poğaçalarımın son hali böyle. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Üzeri böyle biraz çıtır ama içi kat kat yumuşacık, çok lezzetli, hazırlaması çok kolay ve pratik bu tarifi inşallah sizler de beğenir ve denersiniz.
Kolay peynirli açma poğaçalarım artık servise hazır. İsterseniz yapıp fazla fazla buzluğa atın. İsterseniz de hamuru hazırlayıp videoda gördüğünüz gibi başta da dedim. Akşamdan hazırlayıp ertesi gün misafirlerinizin gelmesine yakın pişirip sıcak sıcak ikram edebileceğiniz, hazırlaması çok kolay ve pratik bu tarifi umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.